Ya bunu kaybetmeyelim vallahi ya. Vallahi yani D ikiye düşmek istemiyorum ya. I am sub O T P. Okey. Vallahi yani istemiyorum kaybetmek. Irelia oynayabilirim. Ya Blind Irelia da çok kötü ya. Bir adam seçsin. Bakayım Gnar oynarım belki. Bir tane Gnar atarız. Gnar'a ne diyorsunuz? Zeri Kog'Maw. Yani o Gnar, Gwen, Graves. Gnar oynayalım ya. Aa bak bu skin'i almışım. Almıştım dün. Ben bunu oynamış oluruz. Ama Hullbreaker'da nerf yedi ya.
Kanka Gnar ne ya?
Abi oyun böyle yani ya. Blind sana abi gene mi o Rengar geldi? Kürek bir page yaptık. Neyin top olduğunu anlamadım ya. İyi Kog'Maw'mış. A D Kog'Maw mı acaba? Kog'Maw şurada beni bekliyor olabilir. Şöyle bir yürüyeceğim. A D olduğu için W açıp bana sıkıntı yaratabilir. M R'da girdim yerinden. Gank beklemek e, bizim için bu matchup'ta en temizi olacak. W açtığı zaman kaçacağız. Bunu unutmuyoruz. Mega Gnar olduğumuzda genelde takasları yapacağız. Çıktım direkt W'yi açtı gördük. Bırak alamalım, alamayalım farmı. Şöyle bir flash atacağım. Atım. Oh. Hani level farkı olmasına rağmen yine de adama pek bir zarar veremedim. Yavaş yavaş burayı pushlayıp bir lane'e bir reset alırsak bizim için güzel. Ninja tabi game olacak. Bu üç A D'ler genelde oto otağa dayalılar. Biraz daha hızlanayım bakayım. Aha öldü. Ah be. Şöyle şu minyonları bir kulenin altına sokarsam geliyorum. Bana gel. Kaçmış herhalde aynen. İyi kill aldık. Ninja ta ilk base'de Ninja tabi'ye biraz daha yaklaştık. Burada benim e, minyonların kulenin altına zaten ittirdiğim için aslında priyon vardı. Yani ilk yürüme avantajı bendeydi. Hemen Nunu'ya geliyorum, ping'i attım. Gittik ki, e, kill'imizi aldık. Flash'ımız gitti ama fena değil. Tamam, ilk base'de Ninja tabimiz olacak ya. Şöyle bir ward'umu da ilerleyip atayım şuraya. Yani Gnar, ko, Gnar Nunu da Kog'Maw'ı keseriz bence güzelce ya. Hayır ya abi, niye değdin ona ya? Of ya. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bence bu adam kill ya. Nunu yürürse tabi. Nunu yürürse kill ya. Direkt Mega Gnar'ım olduğu müddet keseriz bence. Böyle bir adama psikolojik baskı yapayım. Nunu gelmiş R P'si yapıyorum adama.
Adamı tribe söküyorum çünkü wave bana doğru pushluyor ya. Daha ward'unu kullanmadığımı biliyorum. Nunu da daha yeni böyle base'e falan gitmişti. Map'te gözükmüyordu. O yüzden Nunu buradaymış R P'si yaptım adama. Artık ama onu yapmama gerek yok. Nunu'yu botta gördü. Birazcık daha chill moda geçiyorum. İlk base'den sonra çok rahatlayacağız. Yani neden? Neden hiç denemiyor top'ı bilmiyorum. Tecrübenin vücut bulmuş hali. Oğuz Karnos. Bir diğer tecrübenin vücut bulmuş hali. Nidalee'ye fısıldayan ilk jungle iteminin iki tanesini almayı T R serverına getirmiş adam. Hoş geldin. <laughs> Daha kimse mavi jungle itemlerinin ne işe yaradığını bilmezken T R'ye meta getirmiş adam. Oy babak dört ay mı? He. Burada. Şimdi ben size burada boş konuşmuyorum. Bana diyor ki diste niye ana bacı yapıyorsun? Ne yapayım, sen de ana bacı yapmışsın. Çillemeye devam. Allah bir anda böyle üstüne zıplayabilirim ya. Bir anda ama var ya adamın böyle. O da farkında ama.
Mesele ölmek değilmiş Uğur. Mesele en mutlu gününde ölmekmiş.
Ben de iki tane maç kaybettim Fatih abi, neyin tribi bu ya. Allah Allah, iki tane maç kaybettin abi. Neyin derbederliği? <laughs> Mesele ölmek değilmiş Uğur. <laughs>
Kendi kaderini kaybedenler başkalarının...
Başla. <laughs> Ulan Fatih abi ya. Kopardın beni kanks.
Şimdi ölüp bana sövme de dur, tamam tamam bıraktım yapmayı, tamam.
Yok yok. Yalnız biz bu oyunu kaybedeceğiz zaten çünkü ben yani Kog'Maw top oynasam diyor aynen ona hazırım.
Ha, ona hazır kafa diyorsun.
Düşünsene Fatih abi, Kog'Maw top oynuyorsun, kimse sana gank atmıyor.
Şimdi beş kere ölmüştün. Ne güzel farmına bakıyorsun. Vayne falan da değil ha.
Böyle bir şey var mı ya?
Kog'Maw ananı avradı. Olaya bak.
Ha işte biz de böyle bir delikanlıyız, anladın mı? Mouse'u vurmaya kıyamadım var ya. Bir tane daha koyayım dur.
Lan dur vurma.
Oh. Mouse'u vurmaya kıyamadım, elimi vurdum.
Kaka duvara kafa at daha iyi. Mouse vurulur mu?
Vallahi <laughs> mouse vurulmaz yani ya. O Kog'Maw mesela, anladın mı? O Kog'Maw ben olsam orada nar gelir bana böyle tık W atar, arkadan çıkartır Q'yu koyar, ölürdüm Fatih abi.
Bizim Gnar damage da mı atmıyor kaka?
Ben anlamıyorum ya. Neyse. Baydım ya. Kog'Maw free farming we gonna probably lose. Yazalım da ne olduğunu anlasın. Free farm atıyor. Benim olmaz. O adam W'yi basıp sizin ana Zaman bana birisi bir şey yazarsa ben sizin ananızı Gnar Alive Ping'i geldiği an.
O Kog'Maw biz olsak, karşıda o Nunu olsa yuvarlar yuvarlar bize gelirdi ama.
Baba Nunu ya, bir de Nunu narız ya. Hani bu adamı kesememe ihtimalimiz yok ya. Adamın flash'ını da aldım ya. Kog'Maw oynuyor arkadaşlar yani. Bir şey söylüyor ki baba da ya yok da ya de ya, bilmiyorsun sen işi. Yani şunu yapamadık, gördünüz mü? Bak şu ya, bu kadar bak. Bir tane ulti at. Oğlum öldürün lan, ne sağ sol yapmayın. Şu ya buydu hani, bak bu ya. Bu, ne kadar basit değil miydi? Bak çok basitti. Meganar oldu. Şöyle bir tane takla attım minyondan. Gel dedim buraya, bitti. Şako Sport'la yaptık biz bunu. Bak Şako Sport'la yaptım ben bunu. Bir tane taklayı koydum. Gel dedim oğlum, böyle kenara çektim. Baktım genç Kog'Maw, çektim kenara. Bak ama çocuğu ne yapıyor?
<laughs> Genç Kog'Maw.
Baktım böyle genç sinek, çek kenara. Sinek mi neye benziyor? Domuz mu? Oğlu neye benziyor anla. Ben de anlamadım yani.
Bunun gerçeği de genç at mı diyordu? Ne diyordu?
<laughs> Genç at. Baktın genç at, çek köşeye.
Hayatta hep mutlu olursak neyin hayalini kuracağız ki be <laughs> Birdenbire gelen.
Ya. Aha. Bak bak şu Rengar'a bir bakın ya. Bak. Bak nasıl free kill. Yemin ediyorum free kill'in önünde gideni ya. Kanka abi şeyin üstünden geçtin. Haberin var mı Nuno? Topu yuvarlamayacaksan ne yapayım ben öyle işi yani. Derdimi ya derdimi anlatamıyorum ya.
Kakam, yılan sadece derisini değiştirirmiş, huyunu değil.
Artı dokuz shell set. Kaka.
Anladın mı kaka demek? Yani onlar hani bir iyilik yaptıklarında değiştirmez bu yani.
Hala ya kaka adam.
Aynen öyle.
Mobese'den ge harbiden Nunu Mobese'den geçti. Bir de girmiş çalının orada böyle oturuyor. Ya bak benim benim harbiden ben böyle durur ben atarım farmı. Ama on dakika sonra Kog'Maw W bası yaptığı zaman size o adama bir ilaç olamazsınız.
Ben sizi düşünüyorum ha.
O zaman ben sizin ananım, anladın mı? Ben benlik hiç sıkıntı değil. Ben dururum böyle, ne var ki? Dururum chat'i okarım. Aleyküm selam, hoş geldin kardeşim. İyi ben de iyiyim. Ha minyon geldi, at köyü. Devam et, anladın mı? Ben yaparım bunu. Benlik sıkıntı değil zaten. Ben ileriyi düşünüyorum birader. Bak bir yürüdüm mesela, yine kilo aldırdık.
Yürümemiz bile pressure ha.
Meganar'ım bitti. Bard'ın kafasını duvara vuracaktım. <laughs> Ya ya.
Kaç seviye?
Ya dediğim gibi ben... Aa bağırdım oğlum seni eşek. Kime niyet kime kısmet, gördün mü Fatih'im?
Aynen öyle. Bu hayat bize neler gösterecek?
Oy! İyi ki olmadı. İyi ki olmadı. İyi ki o flash tutmadı bak. Yüce Rabbim dedi ki Uğur dedi. Sen dedi madem dedi çok uğraştın orada da iyi denedin. Ama al dedi ben senin ayağına iki tane kill getirdim Uğur dedi.
Fail flash'ımız bile pressure kaka.
Fail flash'ı bile bir insanın presure olabilir mi ya kaka? Ha? Rengar geliyorum oğlum geliyorum rahat ol.
Oluyor işte kaka.
Geliyorum Rengar kaçmasana. Hani adamsın diye adamım diye dolaşıyordun oğlum. Gelsene. Ana kaç. <laughs> Ne oldu oğlum ben adamım diye dolaşıyordunuz ikiniz de. Yalnız bunlar bana dive atar.
Oğlum fena vuruyor lan Kog'Maw.
Rengar buradaysa ben dive'ı yerim burada. Tamam o Rengar gitti. Ne?
Al sana bir kaya.
<coughs> Nereye dayarsan daya.
Nereye dayar?
Çalıda olabilir adam. Nara gene Hullbreaker'ın bir tık daha gideri var çünkü Mega Gnar olduğunuz zaman e, o şeyi alabiliyorsunuz.
Annesi Bart yine gel.
Ezik. <laughs> Sneaky sneaky. Oğlum Leş Bart ne oldu ya öyle? <coughs> Bart Leş'i ne oldu ya öyle babacığım? Bizde bir yedi Yone varmış. Ben yeni gördüm onu. Bizim Şeyko taşıyor oyunu ya. Böyle ward'umu şuraya atıp base atayım ben. Kanks manks canks.
Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur kaka.
Aynen öyle Fatih abi. Nereye saklandınız lan D C'de komi... Furkan'ım hemen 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 Olgu abiye bir yardımcı ol, o şeyden ver Olgu abime.
Mağaradayız. Mağaradayız.
Furkan hemen! Yok geçti. Nasıl geçti abi ya? Tamam sen yine de ver Olgu abiye. Olgu abinin komikliği gelince bir daha gelir Furkan. <laughs> Olay falan yok. Fatih niye üç dakikada bir sözlü söz, özlü söz söylüyor? Fatih abi <laughs> harbiden ama bir olay yok ama işte Fatih abi arada böyle geliyor biliyor musun? Bağırma lan.
Uğur beni, neredesin Uğur?
Uğur beni neredesin? Hop ver o kilidi babama.
İşler değişti kaka.
İşler değişti ha Fatih'im. Gel atlasana bana. Bunu da vuralım ya biz kuleye ya.
Bende sözler bitti Olgu, sen versene biraz bana ya.
<laughs>
Dur Google'a yazayım.
Bu da vursun. Bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur.
İyiler kaybetmezmiş Uğur'um. Ama kaybedilebilirlermiş.
Biz bu oyunu sanki...
Bunu da tam önüne geçiyor. İyi stun yiyeyim diye amına koyayım. Geri zekalı.
Biz sanki ama bu oyunu kaybedecekmişiz hissiyatı bir tek bende mi var Fatih'im? Yoksa si... Şako kes sesini dedi. Bak bak Eko geliyor, Eko geliyor, dikkat et.
Ben bitti demeden bitmez dedi ha.
Bitti demeden bitmez. Oğlum R nasıl atayım? C D'yken öldürdü direkt. Abi R, abi F, abi R, abi F. O skill'e gir, bu skill'e gir. Şunu oyna, bunu oyna.
Yine bütün chat Challenger değil mi?
Onu değil, bunu oyna. Şuraya gitme, şunu yap. Yarım oğlum.
Bu söze ne diyoruz kaka? Kaliteli insan işiyle, boş insan işiyle uğraşır.
Lan ne oldu Fatih abi? Sanki sanarsın Immortal'dan Diamond'a düştün ya.
Düştüm.
Ay o zaman bir yakalım. Bir Fatih abi için yakalım.
Sezon sıfırlandı ya kaka.
Ha ondan mı düştün?
Immo bir on puan başlıyorsun ya. Immo bir on puan başladık.
Ha.
Diamond üç seksen puan.
İstiyorsan Valorant'a Valorant'a dönüp senin bir eski günleri gibi Radiant'a kasalım.
Benim götümü kaşıman lazım.
Hatırladın mı bizim eski gün Radiant rush'ları? Kaka'nın Wolf Team hesabı çalınmış arkadaşlar. Olay sözler bu yüzden. Basacağım gideceğim şimdi ya. Yoksal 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 yoksal. Kaka'yla Panky arasında şöyle bir olay geçmiştir. Kaka. E, mangal yapalım mı Beykoz'da? Panky. Yoksal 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 yoksal. Hop.
Yok sal demedin ki. Deseydin bunlar olmaz.
Yoksal yoksal yok. Bu işte ikinci şey. Bir daha olacaktı zaman bu cevapla karşılaşacaksın.
Ha yok ben bir daha demem.
Olay örgüsü şu şekilde gerçekleşmiştir. Fatih.
Fena kandır.
Beykoz'da Beykoz'da mangal yapalım mı kaka? Uğur. Yoksal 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 yoksal. Oh be, tam D ikiye düşerken ki gelen Gnar taşımacılık. Bir daha şöyle bir yöne çıksana Eko, baksana ne yapıyorum. Ha oğlum ne? Ha Shaco'nun box'ı da mı iki zıplatıyor lan? Slide Team Gap.
Ağırlayamayacağın misafiri yüreğine konuk etmeyecek misin kakam?
Aşkın beyazı veya siyahı olmazmış. Pardon, aşkın grisi olmazmış Fatih'im. Ya siyah olacakmışsın ya da beyaz.
Kahverengi!
Anladın mı? Bu da benden sana gelsin Fatih.
Jinx vur oğlum. Jinx sen öldün babak. Ben kaçar. Bu dema gene lan. Chain chain. Oğlum bu dama gene lan. Hadi lan Yone. Yone bile adam olmuş artık yani. Oyun öyle bir şeye geldi ki. Abi Atakan abiyle iş üstünde yakaladığın anı anlatır mısın kısaca? Ya git bunu yüz kere anlattık onu. Anlattırtma birader ya. Anlatmayacağım yok ya. Yeter abi yeter ya. Atakan kızıyor bir de ondan anlatmıyorum. Ali Kante'ye tokat. Birazdan Showmaker'la Traverse diye anısı gelecek. Yani hiçbir tane hikayede doğru olmaması beni asıl üzen ve bu hikayelerin gerçek sanılması beni çok derinden etkiliyor arkadaşlar. Bakın abiniz hasta hasta gelip burada abinizi üzüyorsunuz yani. Seha bu arada Tolom hoş geldin. Ey. Ve bu hikayede yanan kişinin ben olması. Ha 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 yalan.
O zaman ne diyoruz kaka?
Ha.
Bir söz gelmedi aklıma.
<laughs> Söz gelmedi.
Geçenkini söyleyeyim dur. Hayat sana hep sırtını dönüyorsa parmak atmasını bileceksin kaka.
Hayat sana limon verdiyse kaka.
Limonata yapmasını bileceksin.
Hayır.
Ne yapacaksın? Sıkacak mısın?
Hayat sana limonata verdiyse ondan limon yapacaksın ki hayatı şaşırtacaksın kaka, anladın mı?
Götüne sokabilir. Anladım.
Hayat böyle şaşırtmalı bir oyundur.
Tekila, tekila ne yapar?
Herkes limondan herkes limonata yapar Fatih. Önemli olan limonatadan limon yapmak. Ki hayat takla attığını anlayacak, anladın mı? Hadi eyvallah Fatih. Hani bu söz de benden sana gelsin yani.
Eyvallah kakam.
Bu sözü de herkese vermiyorum yani. Fatih Geldiman. Anladın mı? Hasretin şehrinde düşünüyorum seni Fatih. Sigaram yanmıyor. Ne olur bir ateş verin. Bu ilk aldanışım değil. Bu ilk sönüşü değil umutlarımın. Ben bu denizin son kıyısıyım Fatih'im. Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah.
Artık ne bu şehir girdap ne de o benim gülüm Fatih.